A jolt and then you'll die.
Gelemiyor. Hadi.
Son yerdeyiz, 15 duran var.
Kask yok çocuk diyor çocuk. Bekleyin, ben bekleyeceğim bunları. Bekle bekle bekle. Geri geliyorum, geri geliyorum.
Aa, boss geliyor. Boss geliyor.
Boss'a dal, boss'a dal, boss'a dal.
Oğlum boss'u vurunca kendi canım gidiyor.
Amına koydum senin boss gibi ya.
Kanka boss sinirlenince böyle bağırırsa kaçın direkt. Kaçın direkt. Direkt kaçın. Tek atıyor. Kaçın kaçın kaçın. Tek atıyor. Kaçın tek alıyor.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Bağırırsa kaçın direkt. Kanka bağırırsa böyle sesler gelirse tek atıyor direkt. Kim gelirse tek atıyor.
Dalın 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 dalın. Hadi beyler boss'a. Hadi beyler boss'a.
Alan.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Yürü.
Canı doluyor oğlum, canı doluyor, canı doluyor.
Doldurmamamız lazım. Oklayın kanka adamı.
Aa, fullendi ki, fullendi ki, fullendi ki.
Nasıl bir şey yapacağız?
Kanka bu slotları alın. Al slotları.
Kanka önce adamları keseceğiz.
Aa patlayacak patlayacak. Bir şey oluyor.
Ok işlemiyor kanka buna.
Oklasanıza kanka bunu full burada.
Önce canavarlarını kesmemiz lazım.
Beyler 12 dakikamız var. İçin güçleri.
Kanka canavarları kesmemiz lazım.
Önce küçükler, önce küçükler, önce küçükler. Go. Gireceğiz, mecbur gireceğiz.
Kanka GPS'niz bile tek atıyor kanka bu bağırdığında.
Tamam tamam. En çok önce küçükler. Bu küçüklerden can alıyor herhalde. Obez la bu, bana benziyor.
Kanka yedim gap. Çağrı yedim gap. Aa bağırıyor. Vallahi bana tek atacak.
Ayaklarını yiyeceğim.
Bana tek atacak, tek atacak, tek atacak.
Batu bak, geri dönüş yok diyoruz kanka.
Kanka geri dönüşü var. Videoda gördüm ben.
Oğlum bir daha çıkarsan giremezsin yazıyordu.
Ha o zaman bok yedik.
Kanka bitti, ufak kalmadı ki zaten.
Ufaklar
Az kaldı az. Sniper'lar kaldı. Oğlum bana vuruyor bu. Beni tuttu.
Batu'ya target atıyor bu.
Oğlum ikide bir dönüyor. Allah vallahi patladı bir şey yarım kalbim.
Batu kaskın yok. Tamam Batu geriden oyna.
Kanka 5 canlı bir sürü kaskım var. Bağıracak şimdi, bağıracak şimdi. Bağırınca kaç. Çağrı bağırdı, çağrı kaç.
Kaç. Ölüyorum, ölüyorum.
Dondu, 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 dondu.
Bekle dur. Potum kalmadı.
Şu iskelet çok okluyor, iskelet çok okluyor.
Potum kalmadı.
Vallahi bana geliyor. Vallahi yine bana geliyor.
Beyler potu olan var mı?
Vallahi bende de 3 tane var.
Bekle dur. Ender chest vardı burada herhalde.
Aa geldi ben. Kesecek beni. Çok vuruyor, çok vuruyor. Öleceğim.
Ender chest yok. Hadi beyler.
Beyler 10 dakika.
Gap yiyip dalıyoruz.
10 dakika.
Gap yiyip dalıyorum artık ben.
Çağrı bekle, herkes sıra sıra gap alsın.
Daldım, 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 daldım.
Sıra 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 sıra. Kaç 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 kaç. Kanka kaç. GPS'ten beri tek atıyor.
Tamam dal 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 dal.
Dal dal. Herkes sıra sıra.
Yenilenmesine izin vermeyin kanka. 1K 1K 1K.
Kanka vurun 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 vurun. Aa
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Biri beni patlasın.
Revleniyor. Revleniyor, revleniyor.
Bekle, gap yiyip doluyorum, gap yiyip doluyorum, gap yiyip doluyorum.
Vur.
Yedim, yedim gap, yedim gap, yedim gap.
Öldü öldü, vur vur vur, öldü.
Vur.
Ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Ananı.
Hüseyin abi öldü. Kaç. Kaç. Hüseyin abi öldü. Batu kaç. Aha Batu eşeği de öldü.
Öldüm, tek attı.
Kanka gap'in falan yok.
Tek attı.
Vur vur vur, ölüyor. Ölüyor.
Lan 100 100 150 bitti.
Öldü. Öldü GG.
Öldü.
Ez be.
Geldi, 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 sandık geldi.
Toplayın her şeyi. Bana kanka sandık falan gelmedi bu arada.
Benim itemler nerede? İtemler, itemler, itemler.
Envanterim doluydu.
Benim itemleri gören var mı?
Bende hepsi bende. 3. Bastım. Bastım. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Baş.
Obsidyen mi? Hadi, hadi, hayır, hayır. Oğlum bu ne?
<laughs> Hüseyin abi aç.
Ya Hüseyin abi sen aç. Ha ben kaç set kırdım bunun için? Bu mu geldi gele gele? Hadi. Aha. Aa, gelme gelme gelme, git git git. <laughs> Ya.
Hüseyin abi yazıyorlar. Açıyorum.
Sonuncu sensin, sonuncu sensin. Batu hadi sende.
Açıyorum.
Aç. Hadi Batu, baş demesinler bak bu sefer.
Açtım.
Baş demesinler bu sefer. Hadi oğlum. Hadi lan. Ananı sikeyim. Arınma sütüne. Bu da baş, uçan baş geldi.
<laughs>
Video alıyorum, videodayım. Emirhan hadi sıra sende. Bu koy koy.
Oğlum Emran'a güzel bir şey çıkacak bu arada.
Ne olur çıksın kanka ya. Vallahi bütün para boşa gitti. Hadi koy. Hadi. Oo buz perisi geçti.
İyi, iyi gelecek. İyi gelecek.
Peri geçti, peri geçti, peri geçti. Dur. Ne olur. Hadi lan. Hadi lan. Ananı satayım be. Ne o kanka?
Heh.
Ne o kanka?
Avcıdır.
Avcı mı?
Bilmiyorum. Avcıdır.
600 büyücü diyor. Ulan oğlum olaya bak ya.
Evet.